Bediüzzaman kendi yaşantısıyla hayata damga vurmuş olan biri. Sözlerinden daha önemli olan şey belki yaşantısı ve orada gösterdiği sebat, irade ve tutarlılık. Öyle bir hayatı olmasaydı bugün fikirleri bu kadar kıymetli ve bize anlamlı geliyor olmayabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü fikirler sonuçta her zaman birden fazla insan tarafından söylenirler. Dolayısıyla bunu belirli bir hayat tarzıyla tamamlamadığınız ve bunu kendinize sembolleştirdiğiniz zaman bir mesaj verebiliyorsa bir referans olma şansınız ortaya çıkıyor. Bediüzzaman bunu yaptı ve bunu yapmasıyla da binlerce, milyonlarca insanın bu rejim altında ayakta kalmasını sağladı. Bir tür gizli direnişle, bir tür kendine dönme ve aynı zamanda da adapte olma serüveniyle yaptı. Çünkü gene Bediüzzaman'dan biliyoruz ki modernliğin araçları vesaire konusunda hiçbir şekilde bir olumsuz tavrı olmadığı gibi tam tersine teşvik edici mesajları var. Dünyadan kaçan değil, dünyanın içine giren, dünyanın içinde onunla hemhal olan bir yeni dindar anlayışından söz ediyor. Bu anlamda aslında eğer gerçekten modernleşmeyi bu sosyolojik zeminiyle beraber kavrayan bir rejim olsaydı, Said Nursi'nin dediklerinin bir imkan, bir potansiyel olduğunu belki kavrardı hükümet ya da devlet ama böyle bir bakış yoktu. Bu satırlar bugün size anlatmak istediğim Etyen Mahçupyan'la Yüzyıllık Parantez kitabından bazı satırlar. Etyen Mahçupyan aslında bu kitapta sadece Bediüzzaman'dan bahsetmiyor. Aslında bize Türkiye'nin hikayesini anlatıyor. Tanzimat'tan, Meşrutiyet'ten ta bugünkü yıllara kadar verdiğimiz o özgürleşme, demokratik, demokratikleşme mücadelesinin sergüzeştisini anlatıyor. Bunu Ermeniler üzerinden, bunu Aleviler üzerinden, bunun Kürtler üzerinden hikayesini anlatıyor. Farklı hikayeler. Fakat Etyen Mahçupyan'ın buradaki bakışı şu: birbirimizden ayrı, birbirimizle ilgisiz, birbirimizin, birbirimizin acısıyla ilgilenmeyen farklı kompartımanlar olarak mı kalacağız, yoksa kardeşçe ve beraberce mi yaşayacağız? Belki kitabın en güçlü sorusu burada, sorgulaması burada.
Ve Etyen Mahçupyan her zaman kardeşlik ve beraberlik üzerine kurguladığı bakışını, ümit var bakışını bu kitapta bir tefekküre dönüştürüyor. Bu kitap sadece bir tarih kitabı değil. Bu kitap sadece bir sosyoloji kitabı değil. Bu kitap sadece bir siyaset kitabı değil. Bu kitap hepsine dair bir şeyler söyleyen fakat sonuçta hepsini harmanlayıp yoğuran ve yeni Türkiye'ye, umut ettiğimiz güzel geleceğe dair çözüm önerileri de sunan bir kitap. Bir nehir söyleşi kitabı. Dolayısıyla nehir söyleşi kitabı olmasından dolayı sanki yazarla sohbet ediyormuşsunuz gibi, siz soruyorsunuz ve ondan cevap alıyormuşsunuz gibi de bir, gibi de bir akıcılığa sahip. Bu yönüyle de bu kitabın çok faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çok şeyler öğrettiğini düşünüyorum. Çok noktada ezberlerinizi bozacağını düşünüyorum. Etyen Mahçupyan gerçekten sağlam bir entelektüel ve büyük bir bilgi birikimi var. Sadece kendisiyle ilgili alanlarda değil, farklı alanlarda da iyi bilgi birikimi var. Bu nedenle Etyen Mahçupyan'ın bu eserinin okurlarımız tarafından okunmasını ve takip edilmesini istiyorum. Size de tavsiye ediyorum.